Kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Pyraminx küpü nasıl çözülür onu öğreteceğim. Şimdi Pyraminx'in 3x3'ten farkı, şimdi 3x3'te mesela bir tane orta parçası yapıp artımızı yapıyorduk. Bunda şey yapıyoruz. Şu bir dakika. Evet. Şöyle bir şekil yapıyoruz. Şu şekilde bakın yeşillerden. Şöyle bir şekil yapıp sonradan kenarlarını oturtuyoruz. Yani şöyle düşünün. Şu üsttekiler, yani şunlar tekli olanlar 3x3'teki köşe. Şuralarsa 3x3'teki kenarlar gibi düşünerek yapabiliriz. Şu 3 taneyi bir araya getirdiğimizde bir tane orta yapmış oluyoruz. Şimdi hemen küpümüzü karıştırarak ben anlatıma başlayacağım. Evet, şu anda karıştırdım. Şimdi ilk önce bir tane yüz seçelim. Ben yeşilden yapıyorum genellikle. Sarı olmuş bakın. Ama ben yeşilden yapacağım. Şimdi bakın zaten her yüzeye sadece olan bir tane var. Yani bakın her yüzeyin bir tane yeri var. Onu nasıl anlayabilirsiniz? Mesela bakın. Şurada yeşil var. Burada yeşil var. Yani bir an burası yeşil diyebiliriz ama bakın şu altta yeşil yok. O zaman şuraya geldim bakın. Şurada zaten yeşil var. Burada yeşil var. Burada yeşil var. O zaman ben diyorum ki burada bir tane yeşil orta yapacağım. Şimdi bakın. Burayı çevirerek direktmen bir tane yeşili bulduk. Zaten buralarda gelmişti. Şimdi şu şekilde yaptık. Şimdi kenarlarını yapacağız. Bakın burası olmuş. Olması gereken yerde. Zaten bir yeri yaptığınızda her yerdeki şeyler olmuş oluyor bakın. Sadece şunu şöyle çevireceğiz. Her yer olmuş oluyor. Şimdi yeşili yap. Yeşilin kırmızılı olan tarafı olmuş. Şimdi sarılı olan tarafına bakacağız. Bakın yeşil sarı kenar parçasını buldum burada. Şimdi eğer yeşil bize doğru bakıyorsa şu şekilde tuttuğumuzda bakın yeşil solda bize doğru bakıyorsa bu. Bunu bir kere altı alıyoruz ve küpü böyle çeviriyoruz. Sonra şu hamleyi yapıyoruz. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Bakın buraya gelmiş oluyor. Şimdi aynısını buraya da yapacağız. Yeşil bize bakıyor. Bunu bir kere aşağı indiriyoruz. Bir kere böyle çevirip sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı yapıyoruz. Şimdi burada olabilen 3 farklı çeşit, 3 ya da 4 tane yol var. Yani 4 farklı durum gelebiliyor. Bakın biri gelmiş. Şimdi buralar zaten oluyor. Bunu böyle yapıp buraları yapıyoruz. Şimdi ilk önce köşelere bakıyoruz. Bakın şu köşe olmuş şurası. Gördüğünüz gibi. Orayı arkaya alıp şu hamleyi yapıyoruz. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı, üst sola, Sol yukarı, üst sağ, sol aşağı yaptığımızda bakın tüm köşeler olmuş oluyor. Bu sefer ortayı, bakın şu ortayı, mesela sarı olanı getirdim buraya bakın. Tüm her yeri getirdim. Şimdi buraya ne gelmiş? Mavi. Mavi sağda mı solda mı diye bakıyorum. Solda. Mavi buraya gelmesi gerekiyor. Sonra kırmızının buraya, sarının da buraya gelmesi gerekiyor. O yüzden şu hamleyi yapıyorum. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı yaptığımda bakın küpümüz bitmiş oluyor. Şimdi hemen ben diğer duruma geliyorum. Evet. Diğer durumsa şu şekilde arkadaşlar. Bakın hiçbir taraf olmamış. Bakın hiçbir taraf olmamış. O zaman bu hamleyi, ilk başta yaptığımız hamleyi sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı, üst sola, sağ yukarı, sol yukarı özür dilerim. Üst sağ, sol aşağı yapıyoruz. Yine bakıyoruz. Bakın bu sefer bir tanesi olmuş. O zaman yine bu hamleyi uygulayıp bu tarafa geliyoruz. Şimdi burada bir tane var. Bu sefer hemen yapıyorum, bir dakika. Evet. Bu seferkinde ise bakın. Kırmızı, yani yine her taraf ortalar böyle olmuş. Bu sefer buralar solda değil de sağda bakın. Sarılar sağa gelecek, kırmızılar sağa gelecek, maviler sağa gelecek. Onun algoritması da şu şekilde. Sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola, sol yukarı, üst sola, sol aşağı. Bakın küpümüz bitmiş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Pyraminx 3x3 ve diğer küplere göre bence daha kolay bir küp, daha eğlenceli bir küp. Bu tür böyle daha fazla küp çözümleri videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.